Yazılamaz en güzeli, bilinemez senin gücün. Zor zamanların oldu, sarsılmadı inanç özün. Sana övgü yakışmaz, duadır senin bezin. 100. yılındasın, değmesin nazar gözün. Ne devletin öksüzdür, ne milletin yetim. Bu senin önünde görünmez hayaletin. Seni canlı tutacak geçmiş ve geleceğin. Patikaların da var, kopmaz kementlerin. Ayağın güçlü bassın, tutun güçlü ülküye. Dünyalara sunduğun eşit hizmet hediye. Medeniyet yolunda geçilen her seviye. Bir derdin yansıması, bir ışık kardeşliğe. Kurulmuş bekliyor birçok giyotinlerin. Durduğun an seni çürütür efsanelerin. Zamanı beklemesin, geçsin mesailerin. Dokunsun tezgahında çelikten fedailerin. Yerlerde eşinen güç kanatlandı göklere. Kıvılcımla olmaz, korları koy hedefe. Dönsen de ateşten çemberdeki akrebe. En büyük gayreti koy, gerisini de bekle. Nice yüzyıllar doğsun şafaklarında güneş. Sen durmayı düşünme, beklenilensin ey genç. Şehitler tepesinden semaya yükselen ses. Bu vatan terk edilmez, çıkmadan her bir nefes.